Hocam tekrar merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa'cığım.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Çok iyiyim, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim. Her geçen bölümden sonra aklımıza yeni şeyler geliyor, ufkumuzda yeni noktalar beliriyor. Bu haftaki programda geçen hafta hep üstünden bahsettiğimiz devlet diyoruz. Devlet şöyle yönetilmeli, devlet işte akıllı olmalı, halkına sahip çıkabilmeli. Bunu yönetebilmek için biz her zaman da bir akıldan bahsederiz. Buna devlet aklı diyoruz. Bu devlet aklı nedir? Bu akıl bize ne zaman geldi? Ne zaman akıllandık veya ne zaman akıllanacağız? <laughs> Onunla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz hocam?
Şimdi Türkler Göbekli Tepe'ye atıf yapacak olursak 12.500 yıllık bir geçmişe sahip. Dolayısıyla sadece bilgi aktarımı değil, genetik olarak da bir aktarım söz konusu. Devlet aklı kavramı iki yönlü kullanılıyor. Birincisi, devletin yönetiminde ya da kadrolarında yer alan ekiplerin geçmişten gelen teamüllere, bakış açısına, töreye bağlı olarak sergiledikleri davranışlar, bir de devletin içerisinde bilinen ya da bilinmeyen devletin idamesiyle görevlendirilmiş insanların etkisi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bazı zamanlarda pek aklımıza uygun gelmeyen, yatıramadığımız olaylar gelişir. Mesela 1 Mart tezkeresinin geçmemesi gibi. Yani geçmesi doğrultusunda bir hava görünürken bir anda 1 Mart tezkeresi geçmedi. Ne oldu da geçmedi? Şimdi işte orada devlet aklı araya girmiş olabilir ve buraya etki etmiş olabilir. Tabii bunu çok net konuşabilmek için devletin içerisinde olmak lazım. Devletin o yönetiminde olmak lazım ki o akıl nasıl bir akıldır bunu da bilebilelim. Yani bu çok ortada olan bir şey değildir. Stratejik akıl daha farklı bir kavram. Bu daha çok liderle alakalı bir şey. Mesela İstanbul'un fethi stratejik aklın ürünüdür. Mesela Cumhuriyet'in ilanı stratejik aklın ürünüdür. Mesela Cumhuriyet'in kuran kasası tam takır bir devletle 46 fabrika kuran, Osmanlı'nın borcunu 1956'ya kadar ödeyen akıl stratejik akıldır. Cumhuriyeti kuran akıl devlet aklıdır. Metehan'ın, Timur'un, Alparslan'ın sahip olduğu akıl bu akıldır. Dolayısıyla bizim bugün stratejik akla sahip bir ekibe ihtiyacımız var.
Devleti çalışır hale getirecek, çağın teknolojisine, ihtiyacına, kültürel değişime, kültürel medeni değişime, sosyolojik değişime, psikolojik değişime uygun hale getirecek bir ekibe ihtiyaç var. Bu başarılabilir mi? Evet, başarılabilir. Şimdi bugün ülkemizde böyle bir akla sahip, böyle bir lider ekibe ihtiyaç vardır. Geçmişte karizmatik liderlerin topluma yön verdiğini gördük. Bunlardan bir tanesi Atatürk, olumlu lider olarak örnek verebileceğimiz, olumsuz lider olarak örnek verebileceğimiz kimse de Hitler'dir. Şimdi çağımızda tek kişilik lider yapılanmasının topluma pek hoş gelmediği, ona karşı, lidere karşı zamanla bir takım tepkilerin oluştuğu görülüyor. Nerede gördük bunu? Mesela yurt dışına çıkan her gencin cebine $1000 para koyan, evlenenlere evlilik hediyesi veren para, nakit para ile her eve bir asgari ücret bağlayan Kaddafi'de gördük. Yani toplum bir müddet sonra, uzun bir süreydi ama o süre sonucunda Kaddafi'ye karşı çok büyük bir öfkeyle tepki verdiler. Saddam'da gördük. Efendim, hakeza biz bunu Tunus'ta gördük. Ya da Kazakistan'da gördük. Tabii Kazakistan'da tüp gaz fiyatlarına tepki gösteren halk ortaya çıktı. Bir takım provokasyonlar sonucunda olay bambaşka noktalara gitti. Bunun dışında Arap Baharı'ndaki Tunus'ta, Libya'da, efendim hatta Suriye'de bu olayları yaşadık. Yani tek adam iktidarı insanları artık mutlu etmiyor. Eski çağlarda olan işte padişah, sultan, kral vesaire gibi dönemlerde yaşananlar, tahammüller bugün yok.
Hocam, stratejik akılın önemli olduğunu biliyoruz devlet yönetiminde. Bugün dünyada stratejik akıl ile yönetilen bir devlet var mıdır?
Bunun en güzel örneği İngiltere. Kraliçenin ülkesi. Kraliçenin ülkesi stratejik akılla yönetilen en önemli ülkelerden bir tanesi. Bu yönetimde siz İngilizleri belki hiçbir yerde görmezsiniz. Ama etkilerini tüm dünyada hissedersiniz.
Bu örneği verebiliriz. Biz Atatürk zamanında bu stratejik akla sahip olduk. Fakat Atatürk'ten sonra maalesef çeşitli etkilerle bu aklı kaybettik. Bizim yapmamız gereken şey stratejik akılla davranan bir ekibi devlet yönetimine getirmektir. Eğer bu şekilde bir ekip devlet yönetimine gelirse, ki bunu çok güçlü parlamenter sistemde ve profesyonel devlet yönetim sistemi videolarında konuşmuştuk. O zaman kısa zamanda devlet hızla inkişaf ederek, gelişerek, büyüyerek arzu ettiğimiz noktaya gelebilir. Bizim bu ruha sahip, bu eğitime sahip yüz binlerce gencimiz var. Yani bu potansiyele sahibiz. Şimdi burada tabii her zaman şunu söylüyoruz. Bizim devlet idaresinde hedeflediğimiz şey bilim, ahlak, akıl ve millettir. Bu dördünün ihdası, uygulaması son derece önemlidir.
Hocam bu stratejik aklın bir hedefi vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin stratejik aklıyla beraber devlet yönetimi hareket ettiği zaman Türkiye'ye faydası ne olacak? Bize ne katacak, ne kazandıracak bize?
Şimdi stratejik akıl tabii sadece ülke içerisinde değil, ülke dışında da dengeli ilişkiler kurmamızı sağlayacak. Bu aklı ortaya koyan ekip, örneğin Kuzey Kore gibi içe kapanıp da sadece içeride bir yönetim sistemi geliştirecek anlamı çıkmamalıdır. Burada şunu anlamak lazım. Dünyadaki tüm odaklarla güçlü ve stabil ilişkiler kurulacak. Bunun dışında bu yöntem, usul dünyaya kafa tutmak için geliştirilmedi. Bilakis kazan kazan modeliyle, stratejik akılla, belirlenmiş ortaklıklarla yapılan işbirliğini hedefliyor. Bir ortaklıkta 50-50 yoktur her zaman. Sen bir iş adamı olarak biliyorsun. Bazen 80'e 20 kazanırsın, bazen 60'a 40 kazanırsın, bazen de 50'ye 50 olur. Bunu kabullenmeyi bilmek lazım. Her zaman en çok ben kazanacağım dersen o zaman en çok kaybeden olursun. Bizim Avrupa ve Amerikalı dostlarımız maalesef bunu bir türlü kavrayamadılar.
En çok ben kazanacağım derken bölgede en çok kaybeden onlar oldular. Çünkü işbirliği yaptıkları insanlar doğru insanlar değildi. Akıllı, mantıklı, adaletli insanlarla işbirliği yaparsanız hem siz kazanırsınız hem onlar kazanır. Ve siz çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. Ama siz kendi ülkesine, kendi çevresine, kendi kişiliğine dahi saygısı olmayan bir insanla ortaklık yapmaya kalkarsanız o zaman siz çok daha fazlasını kaybedersiniz. Kazanabileceğinizin çok daha fazlasını kaybedersiniz. Burada benim son 30 yılda gördüğüm budur. Yani gerek Irak'ta, gerek Suriye'de, gerek başka coğrafyalarda yaşanan durumlar bana hep bunu gösterdi. Bu dostlarımız coğrafyaya hakim olmak için kullandığı ya da işbirliği yaptığı kimseler her zaman onlara sorun çıkarttı, onlara daha büyük maliyetler çıkarttı. Bu ticarette dahi öyle değil midir? Yani güvenilmez adamlarla iş yaparsanız, sözünde durmayan, şahsiyeti sorunlu insanlarla iş yaparsanız sorun yaşayacağınız açıktır.
Evet.
Kaybedeceğiniz ve hatta iflas edeceğiniz bellidir. O yüzden doğru adamlarla işbirliği yapmak önemlidir. Tabii burada şunu da söylemek lazım. Biz bu milletin çocukları olarak, yetişmiş birikimli çocukları olarak ülkemize bir katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ancak her zaman yaşadığımız gibi türlü zorlukları yaşıyoruz. Bu zorlukların büyük bir kısmı da aslında bu zamana kadar görevini layıkıyla yapmamış kimselerden kaynak. Bunu da laf arasında söylemiş olayım. Bu insanlar geçmişte devletin çeşitli kademelerinde görev almışlar, çeşitli manipülasyonlara uğramışlar ve görevlerini tam anlamıyla ifa edememişler. Devleti ve milleti şu yaşadığımız zorluklara mahkum etmişler. Bunların çeşitli nedenleri var. Bunları biz biliyoruz. Ama geniş görememeleri, devletin gücünden dolayı bir kibir içerisinde olmaları, bir benlik içerisinde olmaları, dışarıdaki vatandaşları küçük görmeleri bunlara en önemli etken olmuştur. Özellikle gençleri dikkate almayan bu kesimler devleti ve milleti bu duruma getirmiştir.
Bunlar eğer vazifelerini layıkıyla yapsalardı bugün bir takım sıkıntıları yaşamıyor olacaktık. O yüzden buradan sesleniyorum. Kendi dönemlerinde vazifelerini layıkıyla yapamamış olanlar lütfen ayağımıza dolaşmasın. Bu millet iyi günleri, iyi bir yaşamı, iyi bir geleceği hak ediyor. Sizin vazifeniz bize destek olmak, önümüzü açmaktır. Başkasına uygulamadığınız kriterleri bize uygulamaya kalkmayın. Biz sadece ve sadece bu milletin evlatları titrini taşıyoruz. Bunun dışında başka bir titre taşımıyoruz. Ortaya bir proje koyduk. Bu projede iki alternatif var. Ya bir vatansever olarak bu projeye sahip çıkacaksınız ya da bu projenin dışında kalacaksınız ve bir vatansever olmadığınızı biz anlayacağız. Bunun dışında başka bir alternatif bırakmadık. Bizler hiçbir bagajı olmayan, geçmişinde kirlilik bulunmayan, siyaset yapmamış, kimseye zararı dokunmamış, yetişmiş, liyakatli, ehliyetli, işi bilen, sahada birçok ürüne, projeye, işe imza atmış bir ekibiz. Bu ekip Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin ötesine taşıyacak. Bize destek olun, bizim yanımızda olun ve çocuklarımızın geleceğini hep birlikte inşa edelim. Bu noktada kimseye taviz vermiyoruz. Kimseye eyvallah etmiyoruz. Kimseye hiçbir şekilde boyun eğmiyoruz. Biz milletiz, biz halkız, biz haklıyız ve hakkımızı alacağız. Hepinizi sevgi, saygı ile selamlıyor. Gelecek güzel günler için birlikte çalışmayı teklif ediyoruz. Facebook'ta Gençlerin Türkiye'si grubunda ve burada YouTube kanalında birlikte olalım. Bizi takip etmeye, destek vermeye devam edin. Hoşça kalın.